Vallahi tam kelepir. <laughs> Gördüğünüz gibi. Nermin, bak sahibi sıkışık olmasa, yani paraya ihtiyacı olmasa hayatta bu fiyata vermez bu evi. <laughs> Tam Cahide teyzeye göre.
Hamam böcekleri de dahil mi bu fiyata?
Ay Nermin öyle konuşup içimizi kaldırma ayol. Allah Allah, bir ilaçlatmaya bakar. İlaçlatırız, kökünü kurtuveririz yani. <laughs> Bir kere evin yeri şahane. Çarşının tam göbeğinde.
Ya çarşının tam göbeğinde. <laughs> Ne zaman hurda mal ve yedek parça almak istese alabilir değil mi?
Allah Allah. Nermin sen de yani bu paraya herhalde saray yavrusu beklemiyorsun. Ne kadar ekmek o kadar köfte yani. İşte ne bileyim ben çarşının ortasında bakkalı var, manavı var. Kasaba yakın. Parmaklarınızı yersiniz. Aşağıda bir Gaziantep baklavacısı var. Şerbetli tatlıyı da pek sevmiyorsunuz herhalde.
Cahide anneciğim biz gidelim. Altay arabayı park etmeden yetişelim ona. Burayı görmeye değmez.
Nermin, ben lüks peşinde değilim kızım. Oğlumun imkanları kısıtlı, yetenekleri gibi. Hem buranın fiyatı bize uygun.
Bence de bu ev tam size göre. Cahide anneciğim, ben size içeriki odaları göstereyim. Vallahi düşüp bayılmazsanız ben de Emel değilim yani. Çok affedersiniz. Cahide anne, siz geçin şu odaya. Ben hemen geliyorum, hemen. Efendim Arda.
Nermin'cim nasıl buldunuz burayı? Beğendiniz mi?
Altaycığım o ev hayatta olmaz. Söyle annene gidelim. Boşa zaman harcıyoruz burada.
Niye ya? Pek fena görünmüyor aslında.
Yaşlı bir kadının tek başına yaşayacağı bir ev değil bu. Ya hastalanırsa, ya başına bir şey gelirse. Ah, aşağıda baklavacı varmış, alıp alıp ya şeker komasına girerse.
Nermin'cim artık onu düşünmeyi bıraksan da bizi düşünsen ha?
Ama Altay...
Nermin, kendimi bildim bileli değer verdiğim her şeye zarar verdi bu kadın. Buna fırsat verirsem yine aynısını yapacak.
Ay Cahide anne, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Şu taş kırılmış, ayağım takıldı.
Bir yeriniz kırılmış falan olmasın sakın.
İyiyim. Sapasağlamım, merak etme.
Hayatım bu taşların hepsini değiştiririz, olur biter.
Altay delirdin mi sen? Ya bir yeri kırılsaydı, ya biz evde yokken böyle boylu boyunca saatlerce yatsaydı. Annen bize geliyor.
Ama Nermin...
Altay lütfen. Bu ev annenin yaşayabileceği bir ev değil. Annen bize geliyor. Bu konu üzerinde tek bir laf bile duymak istemiyorum. Cahide anneciğim, gelin siz.
Nermin, Nermin, Nermin.